Defibrilatör yoksa, defibrilatör varsa vurmanın bir anlamı yok. Durup dururken hastanın göğüs kafesi travmasını oluşturursunuz. Erken dönemde hemen müdahale etmeniz lazım. Her bir dakikalık gecikme başarı şansını %10 etkiliyor. 10 dakika gecikirseniz oturun çay demleyin. Yapacak hiçbir şey yok.
Geçen bizde oldu hocam, döndü hasta.
Döndü mü?
Önümüzde arrest olmuştu.
Önünüzde oldu.
Gözlemde.
Olanlar da oluyor değil mi?
Hemen defibrilatör döndü.
Döndü. Vakit geçirmemek lazım. Defibrilatörler, bunları zaten siz uygulamada göreceksiniz. Geçen bu olaylı Galatasaray-Fenerbahçe maçı değil mi? Onda oldu mesela. Yoktu. Artık ondan sonra kaldı. Oradaki genç çocuk öldü. Tabii 45-50 bin kişinin olduğu bir stadyumda genç birisinde kalp krizi beklemiyoruz. O gazetelerde yazan kalp krizinden öldü, kalp krizinden öldü diyorlar ya, 25 yaşında kalp krizinden, hatta geçen üniversite sınavında Trabzon'dan mı Samsun'dan bir kız öldü, kalp krizinden öldü, dayanamadı diye hemen de eniştesi açıklama yapıyor. Sınav stresine dayanamadı. Nereden biliyorsun sen ya? Yani hemen böyle sallıyor. Onların hiçbiri kalp krizi değil. Onların hepsi ritim, daha doğrusu iletim sistemi veya ritim sistemi hastalıkları. Az önce söylediğimiz Brugada, uzun QT sendromları, hipertrofik kardiyomiyopati, sağ ventrikül displazisi dediğimiz gibi bu tür hastalıklar. Bunlarda böyle ritim bozuklukları oluşuyor. Futbolcularda olanlar hipertrofik kardiyomiyopati. Futbol oynuyor, aşırı adrenerjik deşarj, hipertrofi olmuş ventrikül, oradan pat bir şey çıkıyor, ventriküler taşikardi, X ardından. Birkaç tanesi televizyonda döküp gösterirler değil mi? Bundan 5-6 yıl önce, 4-5 yıl önce var, olanlar var. Otomatik eksternal defibrilatörler bu VF'yi tanıyorlar. Bunlar önemli. Bunda siz ben değil de sokaktan geçen otobüs şoförü veya seyyar satıcı veya efendim emekli bir öğretmen, bunlardan bir tanesi uygulayacağı için bireye karar verme yetisini bırakmıyor. İçerisine vermiş olduğu şeyle işte bir takım sizin vermiş olduğunuz donelerle, datalarla kendi kendine karar verip işlem uyguluyor. Onu sadece tutması gerekiyor. Bunlar daha çok işte toplu yaşanılan yerlerde, çarşı, alışveriş merkezlerinde, ondan sonra havaalanları, terminaller, bu tür yerlerde oluyor. Kaşıkları kullandığımızda arkadaşlar iki çeşit kaşığı kullanma var. Bunlardan birincisi sternumun sağ kenarına koyuyoruz, sağ parasternal kenara. Bir tanesini de sol meme altına koyuyoruz ki, çünkü elektrik akımı ikisinin arasından geçiyor. Böyle koyduğumuz zaman şey buradan geçiyor, elektrik buradan geçiyor. Memenin üstüne koymayın, memeler ciddi yanık yapıyor. Jel kullanmaya çalışın, yoksa yanınızda beklemeyin.
Geçen bizim yanımızda jel yoktu. Biftek kokuları geldi. Olduğu gibi hemen böyle kokuyor. Et kokuları birebir geliyor. Jel çünkü ciddi yanıkları engelliyor. Bir diğer yöntem çok obeslerde ve kullanamıyorsa ama çok da zor. Obes birey siz diklemesine koyacaksınız, anteroposterior vereceksiniz. Gerçekten etkin ama bilinci kapalı olan bir bireyi anteroposterior tutamazsınız ki. Onun çünkü kasları şey değil, yani aktif değil, sinirsel sistemi aktif olmadığı için hemen devrilir. Etkin olmazsa anteroposterior yöntem daha etkili bir tedavi yöntemi. Bazı hastalarda ventriküler taşikardi bir kere olmuyor. Sık sık oluyor ventriküler fibrilasyon. O zaman ne yapıyoruz? Bunlara uğramış. Sudden death'e bir kere uğramış ve geri dönüşümü olmayan nedenlerden dolayı sudden death, yani ani ölüme veya resüsitasyona uğramış bireylerde biz şuradaki defibrilatörü hastanın içine yerleştiriyoruz. Ancak ikimizin içine sığar değil mi? Başka kimseye sığmaz. Tabii ki bunun küçük şekli var bu. Şu kadara indirilmiş. İçine software koyuyorsunuz bir de. Az önce söylediğim software ile üzerine veriyorsunuz. Hastanın kalbi 140'ı geçtiğinde, işte efendim QRS genişliği bu kadar olduğunda sen bunu tanıdıktan sonra sen buna şok ver diye. Hastanın içine yerleştirdiğimizde dışarıdan 200 joule, 300 joule vermiyoruz, 360 joule. Onlara verdiğimiz joule miktarı 10 joule, 12 joule, 13 joule şeklinde oluyor. Ve bunlar şu şeyi kağıt mendilin yarı kalınlığı, yani bu kalınlığında ve işte bunun boyundan biraz daha kısa, bunun 3'te 2'si kadar büyüklükte falan oluyor. Bizim ülkemiz tabii ki hep eleştirdik şu ana kadar Sağlık Bakanlığı, Sosyal Güvenlik Kurumu. Biz tabii ki bizim ülkemiz, iyi yanlarını da söyleyeyim bu uygulamaların. Bizim ülkemizde kimin ihtiyacı olsa böyle bir cihaza takılıyor. Çünkü bu cihazın fiyatı 17-18 bin TL civarında bir rakam. İlk çıkış fiyatları 30 bin dolardı. İşte 48-50 bin lira civarındaydı. Şimdi herhangi bir kardiyolog bir şekilde nedenini koyup yazdığında SGK ödemezlik yapmıyor, hemen ödüyor. Ama siz bakalım Türkiye'nin etrafındaki Yunanistan haricindeki ülkelerin hepsine gidin, hiçbirisinde ödemiyor. Irak, Suriye, İran, Gürcistan, Ermenistan, ondan sonra Azerbaycan sınırımızda değil ama Bulgaristan'da çok ödeyeceğini zannetmiyorum. Çünkü 8-9 yıl önce Avrupa Birliği olmasına rağmen Romanya 2000-3000 TL'likleri bile ödemiyordu. O yüzden ülkemiz şanslı. Hatta hastanın bireyin SGK'sı da olmasın, Bağkurlu emekli sandığı da olmasın. Ben hemen onlara yeşil kart da olmasın, bazıları alamıyor mesela. Onlara diyorum ki hemen onlar adına bir dilekçe yazıyorum ben. Bir de durum bildiri, rapor yazıyorum. Dilekçe imzayı at diyorum. Doğru sen şeye git, kaymakam. Kaymakam bir şekilde parayı çıkartıyor, veriyor. Ülkemizin güzel yanı da bu. Ülkemizde hiç kimse böyle bir şeye ihtiyacı olup da tedavisiz kalmıyor. Bu da güzel yanları. Bizde mülteciler çok. Iraklı mülteciler çok.
Ne kadardır? Şehirde 5000 var mı? 3000 5000 vardır. Çarşıda marşıda dolmuşta Afyon merkez 2000 kadar.
Afyon'da mı hocam? Afyon'da hocam 2000 kadar.
2000 tane mülteci var. Siz biliyorsunuzdur herhalde.
Ben hocam bir yıl yatarak birine baktım da oradan hepsini tanıyorum yani sınıfı yani.
Ha, yani onlar mesela geliyor. Onlardan bir tanesine Hristiyan Arap'tı o. Avesiyan'dı adı. Avesiyan'a mitral kapak değişmesi gerekiyordu. Avesiyan bize geldi yattı. Mitral kapağı biz değiştirdik. Mitral biz değiştirmedik. Biz katerini yaptık. Cerrahi değiştirdik. Tüm maliyeti 8 bin lira, 9 bin lira ne tuttu? 5 bin dolar civarında bir rakam işte o zamanlar içinde. Avesiyan'a sorduk. Irak'ta bunun maliyeti nedir dedik. Aynı benim benzeri bir akrabam böyle ameliyat oldu dedi. 100 bin dolar dedi.
Ne?
100 bin dolar. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun olmadığı yerde gidip de siz oraya bir şey açıyorsanız gelip oradan Kuzey Irak yönetimi de size lüzumsuz bir şeylerden vergiye bağlayacaktır. Bir sürü şeyden bir şey alacaktır. Bilmem ne, odur budur. Berzani'nin cebine bir sürü şey gidecektir. Talabani'nin cebine bir sürü şey gidecektir. Öyle yerlerde öyle olur çünkü yani. Birilerinin cebine bir şey gitmeden olmaz ki. Sen oraya hastaneye direkt dikemezsin ki ben burada hastaneyim diyemezsin.
Güvenlik sağlaması lazım.
Güvenlik sağlamazlar. Paranı tahsil edemezsin. Her şey yani. Aklına gelen her şey. Şimdi işte İbrahim Tatlıses herhalde Türkiye'den değil mi? Hastane mi açıyor, bir şeyler yapıyor oralarda yani. Bir şeyler uğraşıyorlar. Güvenlik sağlamıyorlar. Bir sürü bir şey yapmıyor. Ama bizim ülkemizde kimseye parası yok diye bu cihazın takılmaması gibi bir şey söz konusu değil. Ne olursa olsun yazdığınız zaman şeylere halloluyor. Ya bu da ülkemizin güzel bir durumu. Böyle bir durum söz konusu.
Hocam biz böyle bir vaka aldık ambulansa.
Aha.
Adam canlı ama taşıyoruz. İçinden otomatik çakıyor herhalde.
Evet, çok kötü oluyor da. <laughs>
Adam bir bağırıyor, biz deli zannettik.
Evet.
Anamnez de alamıyoruz, hikayesini de öğrenemiyoruz. Adam gidiyor gidiyor, öyle bir bağırıyor ki.
Evet, doğru.
Ben dedim bunda bir şey var dedim yani, anladım ama.
İçinde bir patlama var. İçinde bir şey kaldı.
İçinde patlama. Damar yolu bile açamadı. Ambulansa arkadaşlar da dokunamadı böyle.
<laughs>
Ama devamlı inan hastaneye 10 dakikalık bir yolda 5 kere falan çaktı hocam.
Çakmıştır. Doğru doğru.
Bir arkadaş da şey dedi, ben dokundum bana da geldi falan dedi.
<laughs> Doğru doğru. Doğru.
Sıra sende. <laughs>
Bizim de başımıza geliyor. 2-3 öyle mesela en son evvelsi gün yatırdık. Çakan. Şimdi nabızlı ventriküler taşikardiden bahsedeceğiz işte.
Hocam
Hastanın hemodinamisi bozulmuyor.
dövme yapacağım hocam.
Tansiyonu var. Gözü...
Dövme yapacağım.
Ha?
Dövme yapacağım buraya.
Şalter mi koyacaksın?
Elektrik.
Tamam, gözü açık. Tansiyonları var. Nabızlı ventriküler taşikardi. Fakat o onu ventriküler taşikardi susturmak istiyor. Çünkü ventriküler taşikardi ventriküler fibrilasyona dönüyor. Hastanın gözü açık olup olmadığını bilmiyor ki. Cihazın içerisinde bir tane hemodinami laboratuvarı, biyokimya laboratuvarı yok ki veya tansiyonu şudur diyen bir şey yok, bir sistem yok. Tansiyonunu görmediği için senin ona verdiğin akıl çerçevesinde çalışıyor. Sen ona akıl ne kadar verirsen o kadar çalışır.
Değil mi? Dolayısıyla onun tansiyonunun düşmediğini bilmiyor. Nabızlı ventriküler taşikardi çakıyor. Bizim başımıza bunlar çok geliyor. Bazen neden oluyor? Buradaki elektrot kırık oluyor. Hasta hareket ediyor. Hareket ettiğinde mesela onu ventriküler taşikardi alıyor. Tak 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 vuruyor. En son Fransa'dan öyle bir yaşayan bir hasta gelmişti. Kapattık pilini. Ondan sonra gitti Fransa'da elektrodu vesairesi değiştirildi. Bunlar oldu. Bunlar başımıza gelen şeyler tabii ki. Alparslan'la da bir anımız var ama yeni öğrendim. Böyle bir gün çok yoruldum da havada sıcak, Haziran Temmuzlar gelmiş, terliyoruz. Dedim bugün bir camiye gideyim Cuma'ya. Erken de vardım, hocayla dinleriz dedim. Dinlerken bir kolonda bulursak şöyle bir kafayı bir yere koyarız. Şöyle oturduğumuz yerde durursak abdest de kaçmaz.